Hoş geldiniz arkadaşlar. Bir kutu açılımına daha birlikteyiz. Kupa Ligi sezonu bitti arkadaşlar. Buradaki mega kutu ve büyük kutu olan hesaplarımız var. Hemen onlardan megaları ve büyük kutuyu alacağız. Hesabımız max arkadaşlar. Bu hesabımız max. Bomba bir hesap. Bakın bazı yıldız güçlerimiz yok sadece. Bakalım bunu açacağız. Hemen bakalım. Açalım burada. Evet, mega önce büyük kutuyu açalım. Evet, var mı bir şey? Gelmedi. Bir de mega açalım. Bomba hesapta. Haydi bakalım, 7 yazdı. Eşya jetonu verdi, olsun. Evet, bir diğer hesaba geçiyoruz arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar bu hesabımızda da yıldız puanlarımız var. Hemen yıldız puanlarına bir kod yazalım arkadaşlar. Taktiklerimizi deneyelim artık yavaş yavaş. Hemen kodumuza ne yazalım? Joker yazalım. Bakalım Joker bize şans getirecek mi? Sizin de bildiğiniz kodlar varsa yazın arkadaşlar. Hemen büyük kutuyu önce açalım. Oranımız da 006. Yıldız gücü hepsi var arkadaşlar. Bakalım. Önce bir büyük kutuyu açalım. Var mı bir şey, gelmedi. Mega. Evet arkadaşlar, bastık. 7 yazdı. Bir şey vermedi. Evet. Hemen bakalım diğer hesabımıza geçiyoruz arkadaşlar şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi bu hesabı açıyoruz. Hemen açalım. Bakalım ne gelecek. Buradaki etkinlikleri alalım. Bakalım ne gelecek arkadaşlar. Burada bir tane yine ücretsiz kutumuz da var. Ücretsiz kutuyu da açacağız. Haydi bakalım ne geliyor. Bir kod yazalım. Kodumuz ne olsun? Kod. Evet. Kart yazalım. Hemen kodumuza kart yazdık. Bize bir efsanevi ver artık. Yeni karakterimiz de geliyor. Evet. Ücretsiz kutumuz var. Hemen ücretsiz kutumuzu açalım. Bir de dükkanımızdan oradan bir aksesuar mı alsak, şans getirsin bize. Evet. Yıldız, evet, kayan ayakkabıyı aldık. Yıldız gücünü. Feng'in. Haydi bakalım. Kalkan ayakkabı. Kayan değil. Haydi bize bir karakter ver. Mega kutuyu açıyoruz. 7 yazdı. Eşya jetonu verdi. Vermedi. Evet. Diğer hesaba geçiyoruz. Arkadaşlar bu hesabımızda da ücretsiz kutumuz var. Dükkanımıza yıldız puanımız yokmuş. Hemen bazen ücretsiz kutularda hadi bunu alalım. Aksesuarı şans getirsin. Bu ücretsiz kutuyu açalım arkadaşlar. Bakalım ne çıkıyor. Bazen çıkıyor burada. Karakter ücretsiz kutudan. Evet, diğer hesaba geçiyoruz. Arkadaşlar bu hesabımızda da bir büyük kutu alacağız. Hemen dükkanımıza bakıyoruz. Evet, günlük fırsatlardan hemen bu güç puanını alalım.
Haydi bakalım bir de kod yazalım. Kodumuz da ne olsun? Nat olsun arkadaşlar. Nat yazalım. Şans getirsin bize. Evet, şimdi büyük kutuyu açıyoruz. Haydi bakalım, sadece büyük kutu, bir tane karakter istiyoruz. 4 yazdı. Bir şey vermedi arkadaşlar. Evet, diğer hesaba geçiyoruz şimdi. Arkadaşlar hemen yeni savaşçı Bonnie geldi. Biliyorsunuz hemen burada da bir büyük kutu açacağız. Haydi bakalım bize bir bu büyük kutulardan karakter vermez misin? Oranımız 006 efsanevi. Bir karakter istiyoruz. Haydi açalım. 4 yazdı. Var mı bir şey? Gelmedi. Evet. Diğer hesaba geçiyoruz. Arkadaşlar hesabımızda yine büyük kutu var. Yıldız puanlarımızdan. Buradan hemen günlük fırsatlardan altınımızı da alalım. Bir de evet arkadaşlar kod yazalım yine. Ne yazalım? Lucas yazalım. Tost yazalım hadi. Tost olsun. Haydi bizi bu şans getirsin. Hadi bir karakter istiyoruz. Var mı bir şey? Gelmedi. Evet. Diğer hesaba geçiyoruz arkadaşlar. Hesabımızda yine bir büyük kutu alacağız. Evet. Jeton katlayıcı günlük fırsatlarda aldık. Hemen büyük kutu açtık. Var mı bir şey? 2 yazdı arkadaşlar. Evet. Diğer hesaba geçiyoruz. Arkadaşlar hesabımızda yine büyük kutumuz var. Haydi bakalım ya. Bize bir ücretsiz kutu da var. Evet. Buradan bir de aksesuar alalım. Şans getirsin. Evet. Sprout'un. Haydi bakalım. Evet. Baktık ücretsizden gelmedi bir şey. Bir de büyük kutu açacağız. Hemen büyük kutumuzu açalım. Evet. Var mı bir şey? Gelmedi. Evet. Diğer hesaba geçiyoruz arkadaşlar. Hesabımızda yine büyük kutumuz var. Bu hesapları biriktiriyoruz arkadaşlar, biliyorsunuz. Evet, devam. Bir büyük, haydi bakalım bize bir karakter ve güç puanı verdi. Hemen güç puanını İve verelim. Evet, diğer hesaba geçeceğiz birazdan. Evet, diğer hesaba geçelim. Yine bir büyük kutu hesabımıza yıldız puanlarıyla. Evet, bunu aldık. Evet, El Primo'nun aksesuarını da aldık. Şans getirsin. Bir de Lucas yazalım mı? Yazmayalım. Diğer, evet, var mı bir şey? Gelmedi bir şey. Diğer hesaba geçiyorum. Evet arkadaşlar, hesabımızda yine bir büyük kutu var. Hadi büyük kutuya büyüklüğünü göster. İçinden karakter çıkart bize. Oranlarımız da 0.12'ye efsanevi. Yani daha ne olsun? Şuradan bir efsanevi istiyoruz. Bakalım var mı bir şey? Gelmedi. Evet, diğer hesaba geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hesabımızda yine büyük kutu alacağız yine aynı şekilde. Evet, günlük fırsatlardan aldık. Bakalım burada bir kod yazalım. Lucas kodunu yazalım. Arkadaşlar şans getirsin Lucas. Sizin de varsa böyle kodlarınız.
Evet, yazabilirsiniz. Deniyoruz, taktik yapıyoruz. Haydi bakalım bize bir, evet, hemen bir efsanevi ver. Böyle dur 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 ve efsanevi ver arkadaşlar. Haydi bakalım Supercell bir efsanevi. Evet, basıyoruz. Bastık. Bakalım 35 altına var mı bir şey? Eşya jetonu geldi. Evet, eşya jetonu gelmemesi lazımdı. Evet, şimdi diğer hesaba geçiyoruz. Evet arkadaşlar, hesabımızda yine bir büyük kutu var. Haydi bakalım. Şu büyük kutudan ver bize bir efsanevi ya. Israr ediyoruz. Evet. 45 altın verdi eşya jetonu. Evet, diğer hesabımıza geçiyoruz artık. Evet arkadaşlar, hesabımızda büyük kutumuz var. Hep büyük kutu açıyoruz. Büyük kutudan karakter MMA yazalım. MMA. Haydi bakalım bize bir bakalım. Taktik olarak verecek mi? Haydi bakalım bize bir karakter ver artık. 4 yazdı. 51 altın eşya jetonları veriyor bize. Evet, diğer hesaba geçiyoruz. Evet arkadaşlar, hemen burada da bir büyük kutumuz var. Evet, efsanevi oranı 002. Evet, yıldız gücü ve aksesuar da gelebilir. Haydi bakalım büyük kutudan bastık. 26 altın. Evet. İşte bu. İşte bu be. Karakter geliyor. Karakter geliyor arkadaşlar. Gelmiyor mu? Geliyor. Bastık. Otis'in şansına yıldız gücü geldi. Sandy'nin olsun. Devam. Diğer hesaba geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar burada hemen mega açacağız. Artı bir de güzel bir taktik yapalım. Büyük kutu da açacağız. Haydi bakalım. Evet, Wiki Barbar arkadaşlar. Unuttuğumuz kodlardan biri Wiki Barbar. Haydi bize bir de oranlara bakalım. Şuraya bir karakter patlat. Efsanevi 0.13 ya. Yani daha vermezsen ne zaman vereceksin? Efsanevi. Haydi bakalım. Bugün karakter almadan gitmek yok. Şimdi mega. Mega'yı açıyoruz. Evet. Mega'yı açıyoruz. 8 yaz. 8 yaz. 7 yazdı. Eşya jetonu verdi. Yani bu orana da vermiyorsun. Ayıp Supercell be. Diğer hesaba geçiyoruz. Evet arkadaşlar, hesabımızda hemen büyük kutu açacağız. Evet, şuradan güç puanını alalım. Haydi bakalım bize bir 64 altın yok. Evet, diğer hesaba geçiyoruz. Arkadaşlar hesabımızda yine büyük kutumuz var. Hemen açalım. Büyük kutuyu. Evet, fırsatlarda da altınımız var. Bakalım bize ne verecek? 49 altına vermedi bir şey. Evet, diğer hesaba geçiyoruz.
Arkadaşlar hesabımızda büyük kutumuz var. Hemen açalım büyük kutuyu. Bize bir efsanevi versin. Efsanevi bekliyoruz. Haydi bakalım büyük kutudan efsanevi çıkar mı ya? Bu mu? 76. Evet, gelmedi. Diğer hesabımıza geçiyoruz. Arkadaşlar hemen hesabımızda bir tane büyük kutumuz var. Bakalım bize ne verecek? Haydi bakalım, günlük fırsatlardan altına aldık. Aksesuarı da alalım. Bize şans getirsin. Evet, haydi bakalım büyük kutu. Şans getir. Gel bir efsanevi. 76 altın çok yüksek. Evet, diğer hesabımıza geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar hesabımızda bir büyük kutu var. Hemen açalım büyük kutu. Ücretsiz kutumuz da var. Yine geldi ücretsiz. Evet, burada yıldız gücünü alalım. Janet'ın yıldız gücünü aldım. Bonnie'nin, pardon arkadaşlar. Bonnie'nin. Bir an Janet dedim. Haydi bakalım. Ücretsiz kutudan bir şey gelmedi. Bir de evet. Bonnie'nin kostümü çok güzeldi. Haydi bakalım. 48 6 6. İşte bir tık. Bir tık arkadaşlar. En sonunda geliyor mu efsanevi? Geliyor mu? Bastık. İşte bu. Eş geldi be. Çok güzel. Eşi aldık arkadaşlar. İkinci kromatikten eşi aldık. Evet. Bir beğeni ve like bekliyoruz arkadaşlar. Diğer hesabımıza geçeceğiz birazdan. Evet. Son hesaplarımıza geldik artık. Haydi bakalım. Arkadaşlar hesabımızda bir mega kutumuz var. Haydi bakalım. Burada da evet, günlük fırsatlarda yine Bonnie'nin aksesuarını aldık. Az önce de aynı taktiği yaptık. Bakalım yine verecek mi bize? Evet, orada aldık. Şimdi mega'yı açacağız. Bir koda bakalım. Şeye pardon. Güç puanına bir bakalım. Güç puanında 004 efsanevi. Az önce eşi aldık arkadaşlar. Bakalım buradan ne çıkacak? 5 yazdı. Evet, bir şey gelmedi. Evet. Evet, diğer hesaba geçiyoruz arkadaşlar. Hemen son hesabımızda bir tane büyük kutu açacağız. Haydi bakalım, buradan bize bir karakter ver. Evet. 2 yazdı. Vermedi bir şey. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olalım, like atalım. Bildirimleri de açalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.